Evliyalar Beldesi ve Dadaşlar Diyarı olarak anılan Erzurum, yedi yüz altmış bir bin yüz yetmiş dört nüfusuyla Doğu Anadolu bölgesinin en kalabalık ikinci şehridir. Yüz ölçümü bakımından da Türkiye'nin en büyük on dokuzuncu şehridir. Nüfusun yüzde kırk dokuz nokta doksan dokuzunu kadınlardan, yüzde elli nokta sıfır biri ise erkeklerden oluşarak bu eşitlikle nüfus bakımından ilgi çeken bir şehrimizdir. Tarih öncesi çağlarda bir takım siyasi olaylara şahitlik etmiştir. Nedeni ise coğrafi yapısı gereği önemli bir kavşak noktasında bulunmasıdır. Doğal güzellikleri arasında yer alan akarsuları ve ovaları sayesinde tarım ve hayvancılık önemli bir geçim kaynaklarındandır. İlk olarak Doğu Roma İmparatorluğu sınırları içerisinde kurulan Erzurum, zamanla Sasaniler, Kimmerler, İskitler, Medler, Bizanslılar, Persler, Urartular, Romalılar, Araplar, Moğollar, İlhanlılar, Safaviler ve Selçuklular gibi çeşitli topluluklara ev sahipliği yapmıştır. Farklı kavimleri bir arada barındırdığı için farklı kültürleri bir arada yaşamış ve benimsemiş nadir şehirlerimizden birisidir. Anadolu tarihinde önemli bir yere sahip olan Erzurum'da gezip görülecek pek çok güzellikler bulunmaktadır. Şehir kayak merkeziyle ün salan Palandöken ilçesiyle de oldukça meşhurdur. Palandöken dışında iki tane daha büyükşehir ilçesi bulunmaktadır. Bunlar ise Yakutiye ve Aziziye'dir. yirmi bir ilçesi bulunan Erzurum coğrafi yapısının elverişli olması sebebiyle farklı bir bitki örtüsüne sahiptir. Geçiminin büyük bir bölümü tarım ve hayvancılıkla sağlayan Erzurum'da karasal iklim hakimdir. Birçok ovaya sahip bu şehir göl bakımından pek zengin olmamakla beraber Tortum Gölü ve Tortum Şelalesi'ne sahiptir ve Erzurum'a gittiğinizde buraları mutlaka görmelisiniz.
Gelenek ve göreneklerine bağlılığını asırlardır sürdüren Erzurum, aynı zamanda gelişime açık bir şehirdir. Sosyo-kültürel yönde kendini geliştirmeye devam eden bu şehir, modern şehir görünümüne ulaşmaya her gün daha fazla gayret etmektedir. Özellikle kış sporlarına verdiği önemle kış turizmi açısından çok önemli bir gezi noktasıdır. Geleneksel spor dalları arasında da aksiyon dolu bir oyun olan cirit sporu Erzurum'da hala daha coşkusunu korumaktadır. Hatta şehirde bu oyun için özel sahalar bile bulunmaktadır. Şehre gelen halkın da ilgisini çeken atasporu Cengiz Han zamanında Anadolu'ya geldiği biliniyor. Diğer yörelerde de oynanmasına rağmen faal olarak en çok Erzurum'da bu spor alanında yarışmalar düzenlenmektedir. Anadolu efsanelerine ev sahipliği yapan Erzurum, Çoban Dede efsanesi, Gelin Geldi efsanesi, Külhancı Baba efsanesi ve daha birkaç efsaneleriyle anılmaktadır. Oltu taşı işçiliğiyle dünyaya adını duyuran Erzurum'da oltu taşından küpeler, kolyeler, tesbihler, bronşlar, yüzükler, yaka iğneleri ve saç tokaları dahil birçok aksesuar ve takı yapılmaktadır. Bu takıların en çok bulunduğu yer ise Taşhan diye adlandırılan Rüstem Paşa Kervansarayı'dır. Tarihi yapılarıyla, farklı medeniyetlere ait taşıdığı izlerle, göz dolduran ovalarıyla, kış turizmi ile ayrı coşkulu, yaz ayları ise yeşillikler arasında şenlikleriyle eğlendiren Erzurum'u gezi rotanıza eklemek için vakit kaybetmeyin.